Uzaktan eğitim, Çağdaş Çözüm EKPS kursları, Bakırköy 7 İklim KPSS kursları Gazi Hoca. 10 Nisan 2023 Pazartesi. Selam alan herkese selamun aleyküm. Selam veren herkese aleyküm selam. Bizler için EKPSS atamaları için EKPSS seçim öncesi atamaları için önemli bir hafta olarak düşünüyorum. Evet, yayına girmeden evvel yazılanlara bakıyorum. Çok pozitif yönde düşünen arkadaşlar da var. Tam gamlı baykuş dediğimiz, her durumda her şeyden nem kapan, umutsuz olan arkadaşlar da var. Yani çok güzel, çok değişik bir süreç. Evet, Fatma bir şeyler yazmışsın, ne yazmışsın, kiminle görüşmüşsün burada yazabilirsin. Ya şimdi sürecin bitip bitmemesi önemli değil. Önemli olan seçimlerden önce çıkabilecek, çıkması gereken atama haberi. Ve şu anda bu konuda çalışmalar yapıldığını ben biliyorum. Herkesin atama beklediğini. Bakın şunu çok net söyleyebilirim. Çok net. Arkadaşlar, önümüzde bir seçim var ve dün itibariyle milletvekilliği aday listeleri meclise Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edildi. İster mevcut siyasi iktidar, ister muhalefet 30 bin, 40 bin, 50 bin oyun bile 30 bin, 40 bin, 50 bin oyun. Hakan sırf eleştirirsin diye arka zemindeki var olan bir sürü şeyi değiştirdim. Adamın başka gücü yok, işi gücü yok. Arka zemindeki olaylarla uğraşıyor. Arkadaşlar 40 bin, 50 bin, basit bir örnek vereyim. Demokrat Parti 2018 seçimlerinde 45 bin oy almış Türkiye genelinden. Demokrat Parti'den Millet İttifakı'na bir Cumhurbaşkanlığı yardımcısı, bir bakanlık, 3 tane de milletvekilliği sunuluyor. Aynı şekilde Hüdapar, aynı şekilde Demokratik Sol Parti. Bunlar tabela partileri. Seçimlere girdiği zaman, milletin canı sıkıldığı zaman, başka partilere oy vermek istemedikleri zaman işte 20 bin, 30 bin, 40 bin oylar şu anda hesaplanıyor, kitaplanıyor, toplanıyor, çıkartılıyor. Ben şunu tekrar söylüyorum. Bu hafta önemli bir hafta. Özellikle çarşambadan sonraki, yani ayın 12'si ile bayramdan önceki hafta ayın 19'u 20'sine kadarki süreç. Bayram Arife günü herhalde ayın 19'u veya 20'si. O süreç atamalarla ilgili bir süreç. Tabletin şarjı bitmişti. Mecburen traporta taktım. Bakın tekrar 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 söylüyorum. Bu atamayla ilgili en yetkin, en bilgili kişi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onun haricinde bakan yardımcısı, müsteşar yardımcısı, A Parti'nin genel başkan yardımcısı, B Parti'nin genel başkan yardımcısı çok önemli figürler değil. Burada asıl figür Cumhurbaşkanımız, İkinci figür de Derya Yanık hanımefendi. O yüzden onlar ne derse Fatma, sabahtan beri derdini anlatıyorsun. Konuştuğunda ne dedi sana? Elinden ne geliyorsa yapacağını söyledi. Tamam, konuşmuşsun, eyvallah. Biz sana konuşmadın mı söylüyoruz? Hala sistemi anlamadınız mı? Hala mevcut şu anki sistemde Cumhurbaşkanı söyler, diğerleri onun altını doldurur. Bu kadar basit. Bakın şuna dikkat edin. Öğretmenlerle ilgili şu uygulama yapıldı. 2020, 2022'de, 2020 ve 2022'de herhangi bir merkezi atamayla yerleşen, göreve başlasın başlamasın veya ceza alan arkadaşlar 4 yıl boyunca tercih yapamıyorlar. O öğretmen arkadaşlar bir ara sistemde 3. günden itibaren hocam benim başvurumu kabul etmiyorlar filan dedikleri süreç onunla ilgili süreç. 2020 veya 2022 sınavlarıyla herhangi bir kamu kurumuna yerleştilerse, göreve başlamadılarsa 2020 ve 2022 veya kadroları iptal olduysa 2024 Nisan sınavına kadar tercih yapma engellendi. Aynı şeyi büyük bir olasılıkla sizlere de tanımlayacaklar. Yani eğer bu tip süreçleriniz varsa, ki benim aslında en baştan beri söylediğim olay, fazla heveslenmeyin derim size. Bu hafta çarşamba günü ile öbür hafta perşembe gününe kadarki süreçte umarım Cumhurbaşkanlığımız tarafından atama haberi gelir. Burada 25 Nisan öğretmen atama sonuçları olduğuna göre, şimdi hep fikir değiştiriyoruz. Aslında olan olaylara göre fikir değiştiriyoruz. Ve lisanslar içerisinde öğretmenlik tercihi yapabilecek veya iki tercihi beraber yapmaya düşünen arkadaşlar olduğuna göre bence sizin başvurularınız 25 Nisan'da öğretmen açıklama sonuçları eğer açıklanacaksa, yani yerleştirme sonuçları açıklanacaksa, kazanan 3500 öğretmenin hangileri olduğu açıklanacaksa sizin başvuru tarihlerinizle başvuru bitiş tarihiniz bence 27-28 Nisan'a kadar uzayacak. Şimdi tekrar bir güncelleme. Hocam siz de çok fikir değiştiriyorsunuz filan değil. Mantıklı olarak düşündüğümüz zaman ayın 12'si, 15'i, 17'si bayramdan önce eğer bir atama müjdesi gelirse ve o tarihte başvuruları alırlarsa başvuruların açıklama tarihi 25 Nisan'dan sonra olur. Sonuçların açıklanması da eski tercihime geri dönüyorum. Dünya Engelliler Haftası 10 Mayıs. Ben çok fazla dönmüyorum. Ben gün içerisinde hafta bazında, ay bazında olan olaylar bazında yorumlar yapıyorum. Bu yorumları beğenir, beğenmezsiniz. Eleştirebilirsiniz. Ama şunu yapmıyorum. Hiçbirinizin vebalini almıyorum. Hepinize moral vermeye çalışıyorum. Ve ben bu atamaları 14 Mayıs'ta seçim var. Emin olun bu atamaların çıkması için, seçimlerden önce yapılacak bu atamaların çıkması için ben 10 Mayıs'a kadar çalışacağım. Çünkü size verilmiş sözüm var. Ama umarım beni yanıltırlar. Bu tercihler bir an önce açıklanır. Bugün ayın kaçı? 10'u. Sözleşmeden kadroya geçen yaklaşık 500 bin civarında bir kadro geçti. Yaklaşık olarak 200-300 bin civarında EYT'linin maaşı hesaplanmış. Bu 300 bin kişiden herhalde kabaca bir 250 bini kamu memuruydu, kamu personeli. Onlarla ilgili sayılar toplanıp çıkartıldığında oluşacak %3 engelli kotasının sayısına göre çarşambadan itibaren bence bayrama kadar olan sürede bu iş çözülür. Çözülmesi lazım. Sizler yine Sizler yine çalışmaya devam edin. Şu CİMER'lere, şu AK Parti il başkanlıklarına yarından sonra veya çarşambadan sonra milletvekili adayları ayağınıza gelecek. Onlara çok çok net, kesin bilgiler verin. Atamalar istediğinizi <coughs> ifade ediniz. Masam altta. CİMER standart cevap versin arkadaşlar. O cevaplar toplanıyor. Sayısal olarak her hafta, her ay Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne gidiyor. O yüzden oraya attığınız tüm mesajlar boşa gitmez. Gitmemesi lazım. Seçimlerden önce atama olacak. Nihat, niye atama olmasın? Niye atama olmasın? Atama olmaması için hiçbir neden yok. Bu atamalar 7 günlük süreç içerisinde açıklanır. Başvuru alınır, sonuçlar açıklanır. Burada çözümü üretecek kişi Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Onun elinde de bir iş akış şeması vardır. Neyi ne zaman açıklayacağını ilgili büyük olasılıkla. O yüzden farklı bir şey diyemiyorum.
Farklı bir şey diyemiyorum. Çok fazla karamsarsınız. Hemen bir anda karamsarlaşıyorsunuz. Karamsarlayarak ah vah diyerek bu işleri çözemezsiniz. Dimdik ayakta olmanız lazım. Bence atama sizlere kontenjan olarak, tarih olarak hiç bu kadar yakın olmamıştı. Bunu çok net söyleyebilirim. Elinizde en büyük kozunuz oy. O gelen milletvekillerine, o gelen partilere açık açık söylersiniz. Biz atama bekliyoruz. Seçimlerden önce atama sözü verin. Aksi halde size oy yok. Tekrar söylüyorum, 7 günlük bu Mazhar denen kişi ne anlatıyor? Arapça bir küfür müfür mü ediyor? 7 günlük bir süreçte bile ki bugün ayın 10'u, 14 Mayıs'a daha 34 gün var. 7 günlük bir süreçte bile bu başvurular alınır. Sınav sonuçları <coughs> açıklanır arkadaşlar. Bu hafta umarım sizden sabahın köründe güzel bir telefon alırım ve canlı yayın dizilerine başlarız. Merak etmeyin, atama çıkacak. Evet Fatma, şimdi bir şey diyeceğim. Politika yapacak diyorlar. Bakan olacak insansın Fatma. Çünkü diğer bakanların da en azından Maliye Bakanı olacak insansın Fatma. Veya Merkez Bankası Başkanı olacak bir insansın. Kocaman Merkez Bankamızın başkanı İngilizce konuşmayı bilmiyor. Sonra bazıları diyor ki hocam politika yapıyorsun.
Sen aday ol Fatma. Kayseri'ye gelip sana oy vereceğim. Söz. Evet. Bizim 23 Nisan'da başlatmayı planladığımız online ve yüz yüze kurslarımız <coughs> için erken kayıt indirimimiz bugün bitiriyor. Bugün bitiyor. Valla Türkiye batmadıysa Fatma ile hiç batmaz. <coughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.